İstemem.
İzi kalırsa baktıkça sinir olursun.
Sinirim geçsin istemiyorum.
Annenle kardeşini ne yapacağız peki? Sana baktıkça üzülmeyecekler mi?
Amcam iyileşecek değil mi?
Ha?
Nakil falan diyorlardı.
Ha. Yok, iyileşecek. Yakında sizinle yemeklere iner. Bakabilir miyim? Amcanı diğerlerinden farklı çizmişsin.
Yo, aynı.
Endişe etme dediğim gibi. İyileşecek. Sizi babanın ellerine bırakmaz. Yani senin baba figürün daha çok amcan gibi duruyor. O yüzden söyledim. Yanlış bir şey söylemedim umarım. Sızlıyor mu? Açık verdin, ondan yedin darbeyi. Böyle yapacaksın. Gardını hiç indirmeyeceksin. Bir yakının boksördü. Oradan biliyorum. Maçlarından sonra kritik yapardık.
Artık yapmıyorum boks.
Hazırız amca. Sizi bekliyoruz. Tamam.
Sağ ol.
Sinirini çoluk çocuktan değil, karnından çıkar. İçerideki mevzu da bir daha tekrarlanmasın.
Ferhat Gürbey. Ne oldu? Olmadı mı? Cezaevinden çıkarken çapraz atacak mısınız? Soyumu kurutacak mısınız? Hı? Hepsini dinledim. Abini içeride ben öldürdüm. Sıra sende.
Onlar yapmadı Balkan.
Gel bakalım. Gel. Demek soyumu kurutacaksın ha? Hadi. Dur, dur, dur. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Onlar yapmadı. Anlatmadın değil mi baba? Sen hapisten çıkmadan aldım ben bunların topunu. Ya. Kurşunu sıkanlar bunlar değildi. Söyle.
Bir haftadır konteynerde tıkılıyız.
Hasan, kapıyı aç, hava gelsin.
Bunlar yapmadı. Hı? Ne iş baba? Hı? İt miyim ben? Sağa sola saldırmayayım diye önüme kemik atıyorsun.
Pusu kuracak mıydı, kurmayacak mıydı? Evlatlarımın, kardeşimin canına kastedecek miydi? Edecekti.
Evet baba ama önce bir...
Nasıl? Adam olmuş muyum baba? Çok laf üretiyorsun Kartal. İş yapmaya adam lazımmış bu eve.
Bunların da iplerini tutan vardı. Şimdi Allah bilir nasıl öğreneceğiz. Dibimizde düşman olsa ruhumuz duymayacak.
Biz bize kurşun sıkan adam bulamayacaksak kendi kafamıza sıkalım.
Yürü Yaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.